Konuyu bitirmiş miydik peki arkadaşlar? Bir de bir saniye şu konunun dosyasını da açacağım. Hani konuyu da bitirdik mi ona da bir bakalım. Ben konuyu bitirdik diye hatırlıyorum ama eğer konuyu bitirmediysek ona da bakalım arkadaşlar. Evet. Bunları söylemiştik. Hızlanan hareket, yavaşlayan hareket. Evet, grafikler. Değil mi? Hızlanma, yavaşlama. Bu soruyu çözmüş müydük? Çözmüş müydük arkadaşlar? Hepsi doğru yanlış değil. Neyse o zaman arkadaşlar hemen sorulara geçelim. Yani çünkü konuyu bitirdik herhalde, soruları çözmemiştik. Evet, şimdi sorulardan devam ediyoruz. Şimdi birinci sorumuz şu arkadaşlar. Bakın ne demiş? Doğrusal yolda hareket eden aracın konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diyor. Evet, araç T bir anında yön değiştirmiştir. Arkadaşlar konum zaman grafiği yukarıya çıkarken aşağı inmeye başladığında veya aşağıya inerken yukarıya çıkmaya başladığında yön değiştirir. Yani şurada veya şurada. O yüzden T birde yukarıya çıkarken yine yukarı çıkmış. Aşağı inmeye başlamamış. Dedik ya konum zaman grafiğini bir nevi asansöre benzeteceğiz. Şimdi asansör yukarıya çıkarken aşağıya inmeye başlarsa yön değiştirir değil mi? Yoksa yukarıya çıkan asansör yukarıya çıkmaya devam ediyor ama hızını azaltıyor veya hızını arttırıyor ama yine aynı yöndedir değil mi? Yukarıya çıkarken aşağı inmeye başlaması lazım ya da aşağı inerken yukarıya çıkması lazım. O nedenden dolayı T bir anında yön değiştirmiştir, yanlış. sıfır T bir aralığında hız vektörü ile ivme vektörü aynı yönlüdür. sıfır T bir aralığında hız vektörü ile ivme vektörü aynı yönlüdür. Arkadaşlar sizde yoksa şeye hiç başlamadık mı ya? Ee, bu hızlanan yavaşlayan harekete.
Sizde başlamadık mı hiç? Hızlanan yavaşlayan harekete. Neyse artık ben bu soruları çözeyim de onu bir okulda konuşuruz, ona göre şey yaparız. sıfır T bir aralığında hız vektörü ile ivme vektörü aynı yönlüdür. Şimdi sıfır T bir aralığı arkadaşlar bakın nasıl bir hareket, şöyle. Yani şu şu şekilde genç K'ya benziyor değil mi? Genç K'nın şu bacağı arkadaşlar neydi? Hızlanan hareketti. Hızlanan. O nedenden dolayı sıfır T aralığında hızlandığı için hızlanan hareketlerde hızla ivme aynı yönlüdür. O nedenden dolayı bu doğru arkadaşlar. T üç anında araç T eşittir sıfır anındaki konumundadır. Ee, şurayı biraz çok çizmişiz, tam görünmüyor. Şurayı bir sileyim arkadaşlar. Tekrardan. Evet, şöyle T bir anında arkadaşlar sıfır anında şuralarda, mesela şuraya eksi x diyelim. Ama T üç anında nerede? Tam sıfırda. Yani T eşittir sıfır anındaki konumunda değil T üç anında. O yüzden bu da yanlış. Cevap yalnız iki olacak arkadaşlar. Evet, diğer bir soruya geçelim hemen. Doğrusal yoldaki K ve L araçlarının hızlarının büyüklüğü sırasıyla V K ve V L'dir. V K ve V L'dir. Hızlarının büyüklükleri sırasıyla V K ve V L'dir. Evet. Ee, buna göre V K bölü V L oranı kaçtır? Şimdi arkadaşlar konum zaman grafiğinin eğimi hızı veriyor. Veya şöyle düşünebilirsiniz. Birim zamanda alınan yol hızdır. Şimdi V K bölü V L formül kullanmayacağım. Direkt mantıktan yapalım arkadaşlar. Bakın K bende en son sürtünme var. Yani ben de öyle hatırlıyorum ya. Sanki sizinle Newton hareket yasaları ile ilgili sorular çözdük. Bu konuya başlamamıştık gibi hatırlıyorum ama. Neyse ben bu konuyu bir daha anlatacağım o zaman arkadaşlar. Ya da baştan mı alayım? Direkt konu anlatımına mı geçelim? Sen tüm derslere girmiş miydin Sude? Hocam son ders yoktum. Ee, işte acaba son ders başladık mı bunlara ya? Bir de herhalde iki saat dersimiz vardı. Neyse şu soruları bir çözelim. Ben soru içinde de biraz konuyu anlatıyorum. Ee, sonra da tekrar da ederiz. Şimdi arkadaşlar K'ya bakarsak K iki x'ten dört x'e gelmiş. Yani iki x yol almış. Ne kadar sürede? Sıfırdan dört t'ye. Yani K'nın hızı nedir? iki x bölü dört t'dir.
L'ye gelirsek arkadaşlar. L'ye gelirsek. L ise sıfırdan dört x'e yol almış. Ne kadar yol almış? dört x. Ne kadar sürede? Sıfırdan dört t'ye arkadaşlar. O da dört t'de dört x yol almış. Oranlarsak t'ler gitti. dörtler gitti. iki ile dört sadeleşti. Şurada iki kaldı. bir bölü bir bölü iki bölü birden bir bölü iki olarak ne yapıyoruz? Buluyoruz arkadaşlar. Cevabımız Adana. Bu hani önceki konularla da alakalı arkadaşlar. İkide bir görüntü ve ses donuyor. Arkadaşlar yani biraz internetlerde sıkıntı var herhalde. Yani ben şu an e, hatta ev internetimi kapattım. Telefondaki interneti açtım. Ev internetlerinde de bir sıkıntı olabilir veya bilmiyorum, yani bir problem var. E, artık olduğu kadar. Evet, bir ben de bir deneyeyim bakalım. Evet. Arkadaşlar az önce ben de denedim. Ev internetinde problem var. Bağlanmadı. Ee, yani bilmiyorum, belki de sizde benzer sorunlar vardır. Hocam Alt F dört yapın düzelir. Alt F dört kapatıyor la. Biz sanki Alt F dörtün ne olduğunu bilmiyoruz la. Sen de bizi mi kandırıyorsun? Kandırıkçı. Heh. Şimdi bunun bağlantısı gitti ya.
Evet, neyse arkadaşlar, hemen kaldığımız yerden devam edelim. Biraz e, sıkıntılar var internetle alakalı. Artık olduğu kadarıyla devam edeceğiz. Evet, doğrusal bir yolda hareket eden bir aracın konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre aracın sıfır beş T zaman aralığındaki toplam yer değiştirmesinin büyüklüğü kaç x'tir? Toplam yer değiştirmesinin büyüklüğü. Arkadaşlar yer değiştirme dediği zaman bakacağımız tek şey şu. Bunu zaten dokuzda da görmüştünüz. Aslında bu on birde hızlanan yavaşlayan hareket var. Bu direkt sabit hızlı hareket. Şimdi arkadaşlar ilk konum ne? X. Son konum ne? Eksi iki x. X ile eksi iki x arasındaki mesafeyi alacaksınız. X'ten eksi iki x'e giden, yani birinci kattan eksi ikinci kata inen biri ne kadar inmiştir? üç kat inmiştir arkadaşlar. Yani toplam yer değiştirmesi üç x'tir. Ha bu arada ne kadar yukarıya çıktı, ne kadar aşağıya indi, bir daha ne kadar çıktı, ne kadar indi veya ne kadar bekledi. Bunlar önemli değil arkadaşlar. Hoca ders mi anlatıyor? Galiba. Hocam yoksunuz. Nasıl yokum ya? Şu an görmüyor musunuz beni arkadaşlar? Buradayım ya. Görmüyor musunuz beni? Gençler. Arkadaşlar yok muyum şu an? Bak bir şey söyleyin. Ona göre derse devam edeceğim ya. Heh, tamam. Şu an bir sıkıntı yok değil mi arkadaşlar? Evet. Devam ediyorum hemen diğer bir sorudan arkadaşlar. Evet, ne demiş? İvme zaman grafiği verilen e, bir aracın hız zaman grafiği aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir? Şimdi arkadaşlar ivmesi burada A kadar. Burada ivme zaman grafiğinin altında kalan alan bize neyi verecekti? Hızdaki değişim. Şimdi burada A çarpı T'den, bu alan A çarpı T'den bu alana biz ne diyelim? V diyelim. Yani hızı V kadar artmış. Sonra şuradaki alana bakarsak arkadaşlar bu alan ne olacak? Yine T çarpı iki A'dan iki A T. Yani bu da neye eşit? Biz A T'ye V demiştik. iki A T ne olur? iki V.
Önce arkadaşlar hızı V artacak. Sonra iki V artacak. Sonra devam ediyorum. iki T üç T aralığında arkadaşlar hız ne? Sabit. Hız sabit olduğu için arkadaşlar, hız sabit olduğu için e, burada ne olacak? Hız değişmeyecek. iki V ile hareket edecek. E, üç T dört T aralığında ivme negatif olduğu için yavaşlayacak. Yine A çarpı T'den eksi A T kadar yavaşlayacak. A T de V idi. Eksi V kadar hızının ne olması lazım? Azalması lazım. Şimdi arkadaşlar hız zaman grafiği hangisi olabilir diyor. Önce bir V kadar artması lazım arkadaşlar. Bir V kadar artması lazım. Bakın bir kere bu grafik olmaz. İvme sabit olduğu için hızdaki artış düzgün olması lazım. Orası eğri. Şuradaki eğrilikten dolayı bu grafik olmaz. Hız arkadaşlar bir kere V artacak. Eksi V'den sıfıra da olabilir. Burada da bir V artış var. Sıfırdan V'ye de olabilir. Burada da bir V artış var. Olur. İkisi de olur. Sonra iki V artacak. Bu arkadaşlar V'den üç V'ye çıkmış. iki V artmış. Olur. Bu da sıfırdan iki V'ye çıkmış. Bu da iki V artmış. Bu da olur arkadaşlar. Sonra sabit gidecek bir süre. Hızı sabit. Burada da sabit. Bakın burada da sabit. Sonra hızı V kadar azalacak. Bakın bu iki V'den V'ye düşmüş. Bu da üç V'den V'ye düşmüş. Yani bu da olur, bu da olur. Cevap iki V üç olur diyoruz arkadaşlar. Anlaşılmayan bir nokta varsa. O nasıl yazdın lan Selim Kodal hocam? Yalçın neler yapıyorsun Yalçın? Evet, diğer bir sorumuz arkadaşlar. Hemen buna bakalım. Burada niye çizimler var ki? Hmm, bunları da silemiyoruz değil mi? Dosyanın kendinde varmış. Evet. T eşittir sıfır anında x eşittir sıfır konumundan geçen bir aracın hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Araç sürekli pozitif yönde gitmektedir. Arkadaşlar hızın işareti yönü verir. Hızın işareti ne yapar? Hızın işareti yönü verir. Hızın işareti yönü verir. Şimdi arkadaşlar yöne bakarsak V'den iki V'ye hep artı. Burada da artı, burada da artı. Hep artı hızın işareti. Hızın işareti artı olduğu için arkadaşlar Hızın işareti hep artı olduğu için hep pozitif yönde gitmiş. Doğru. Araç sıfır T aralığındaki ivmesinin büyüklüğü iki T üç T arasındaki ivmesinin büyüklüğüne eşittir. Arkadaşlar sıfır T aralığında T sürede V'den iki V'ye çıkmış. Yani hızı V kadar artmış. sıfır T aralığında T sürede hızı ne kadar artmış? V kadar artmış. Yani ivmesi A diyelim. Ancak iki T üç T aralığında yine T sürede arkadaşlar hızı bakın iki V'den sıfıra inmiş. Yani hızı iki V değişmiş. O nedenden dolayı iki T üç T aralığındaki hız değişimi fazla olduğundan dolayı iki T üç T aralığındaki ivmesi daha büyüktür. Oysa eşittir demiş. Yanlış. Aracın sıfır üç T aralığında aldığı yol sıfır T arasında aldığı yolun üç katıdır. Arkadaşlar alınan yol e, hız zaman grafiğinin altında kalan alan. sıfır üç T aralığında aldığı yol e, sıfır T aralığında aldığı yolun üç katıdır demiş. Şimdi şuraya iki x, şuraya x desek üç x. Burada aldığı yol üç x. Burası arkadaşlar e, dört x direkt. Burası da iki x. Toplam altı x burada. üç x de burada. dokuz x yol almış. sıfır T aralığında üçünü almış. O nedenden dolayı bu da doğru arkadaşlar. Yani cevap bir üç olacak Denizli diyoruz arkadaşlar. Evet. Kelim Sodan. Sodal. Kelim Sodal ne lan? Kelim Sodal. Selim Kodal olacak oğlum. Düzelt lan. Kerata. Evet neyse arkadaşlar. Ee, devam ediyoruz. Ama ben şu an böyle daha daha bir aklıma geldi gibi ya. Size anlatmadım. Bu konu bitmedi ya. Sorumu çözelim, konuya mı döneyim arkadaşlar? Bir fikrinizi söyleyin. Yalçın teşekkür ederim. Tamam, güzel güzel şeyler yapıyoruz. Evet, bir fikrinizi söyleyin arkadaşlar. Hemen hızlıca devam edelim. Konuya mı dönelim, sorumu çözelim. Soru çözelim hocam diyor Betül. Evet. Diğerleri zaten şey yapmadığı için, yorum yapmadığı için o zaman sorulara devam ediyorum arkadaşlar. Hemen diğer bir sorumuz. Bakın ne demiş? Doğrusal yolda e, bir aracın hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre aracın ivme zaman grafiği nasıldır? Hız zaman grafiği şekildeki gibi, ivme zaman grafiği nasıl? Şimdi arkadaşlar sıfırdan sıfırdan dördüncü saniyeye kadar hız eksi dörtten dörde ne kadar değişmiş? Eksi dörtten dörde sekiz değişmiş. Ne kadar sürede? dört saniyede. dört saniyede hız sekiz artmış değil mi? Hız sekiz artmış. O nedenden dolayı bir saniyede ne kadar artar? bir saniyede iki artar arkadaşlar. Sıfırdan dördüncü saniyeye kadar ivmesi sabit ve iki ol- olacak. Sıfırdan dördüncü saniyeye kadar ivme sabit ve iki olacak. Şu an sadece iki şık uyuyor arkadaşlar. Devam ediyoruz. Evet. Ee, sonra sonra arkadaşlar hız sabit. Hız sabitse yani dört ile altıncı saniyede hız sabit. dört ile altıncı saniyede hız sabitse ivme nedir? Sıfırdır. İvme dört ile altıncı saniyede sıfır olacak. O yüzden C şıkkı kaldı arkadaşlar. E şıkkı da gitti. Cevap C şıkkı. Son bölüme bakarsanız yavaşlamış. dörtten sıfıra inmiş. iki saniyede dörtten sıfıra inmiş. Yani hızı dört değişmiş. iki saniyede. Hızı bir saniyede ne değişir? iki değişir. Yavaşladığı için ivmeyi eksi iki alıyoruz. altı ile sekizinci saniyede de ivme ne olacak arkadaşlar? Eksi iki olacak. Teşekkür ederim Betül. Bu arada Betül de çözmüş zaten. Evet, diğer bir sorumuz hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar. Doğrusal bir yolda hareket eden bir cismin hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Evet, hız zaman grafiği bu şekilde. Buna göre sıfır iki T aralığındaki yer değiştirmesinin üç T dört T aralığındaki yer değiştirmeye oranı nedir? sıfır iki T aralığında, yani şu alanı bulacağız arkadaşlar. Hız zaman grafiğinin altında kalan alan yer değiştirmeyi veriyordu ya. Şu alanı ben bulacağım arkadaşlar. Bu alan nedir? iki T çarpı iki V üçgenin alanından bölü iki. A, e, yükseklikler taban çarpı yükseklik bölü iki ya üçgenin alanı. Bunlar gitti. iki V T arkadaşlar. Bu birinci, yani sıfır iki T aralığında aldığı yol iki V T. üç T dört T aralığında aldığı yol. Şuranın alanını bulacağız arkadaşlar. üç T dört T aralığı dediği için şu alanı bulmam lazım. Bu nedir? Karşılıklı kenarları, bu bir yamuk mu oluyor? Tam ismini bilmiyorum. Şurası üç V, şurası dört V. üç V artı dört V bölü iki çarpı T olacak arkadaşlar. O da yedi V T bölü iki olur. Zaten bizden ne istiyordu? sıfır iki T aralığındaki yer değiştirmesini yer değiştirmesinin oranı. Yani iki V T bölü yedi V T bölü iki arkadaşlar. V'ler gitti, T'ler gitti. Ters çevirip çarptım. dört bölü yedi cevabını ne yapıyorum? Buluyorum arkadaşlar.
Evet. Teşekkür ederim. Betül yine bulmuş. Yoksa diğer soruya mı yazmıştım Betül? Evet, devam edelim arkadaşlar. Diğer bir sorumuz. Doğrusal yolda hareket eden bir aracın konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar konum zaman grafiğinin eğimi bize neyi veriyordu? Hızı veriyordu. Eğime bakın. Eğim gitgide ne yapmış? Açı gitgide büyümüş. Açı gitgide artmışsa bu araç ne yapmıştır? Hızlanmıştır. Yani hızlanan hareket yapmıştır. Doğru. Araç t bölü iki anında x bölü iki kadar yol almıştır. Arkadaşlar hızlanan hareket zamanın yarısında yarı yolu almaz. Gitgide hız arttığı için zaman arttıkça aldığı yol da artacak arkadaşlar. O nedenden dolayı bu yanlış. Araç iki t anında iki x kadar yol almıştır. Bu da yanlış. Zamanla alınan yol hızlanan hareketlerde doğru orantılı değildir arkadaşlar. Cevap o yüzden Adana olacak arkadaşlar. Sadece araç hızlanmış. Yani aldığı yol zamanla doğru orantılı değil arkadaşlar. Her zaman geçtiğinde aldığı yol daha fazla artar. Yani mesela iki t geçmiş. Hani zaman iki katına çıktı, aldığı yol iki katına çıkmıyor. iki katından daha fazla artıyor arkadaşlar. Evet, ders bitmek üzere de şurada bir iki bir şey daha söyleyeyim. Evet, doğrusal yolda bir soru daha çözeriz. Bir soru daha vaktimiz var. Doğrusal yoldaki bir aracın konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi şuna bakarsanız arkadaşlar burada eğim gitgide ne yapıyor? Azalıyor. Burada yavaşlayan hareket yapmış. Burada yavaşlamış. Konum arkadaşlar zaman içerisinde değişmiyorsa araç ne yapmıştır? Durmuştur. Burada durmuş. Buradaysa eğim gitgide arttığı için burada da hızlanan hareket yapmış arkadaşlar. Burada da ne yapmış? Hızlanan hareket yapmış. Tamam. T eşittir sıfır anında aracın ilk hızı vardır. E, yavaşlayan bir aracın arkadaşlar. Yavaşlayan bir aracın yavaşlayan bir aracın hızı ne olmak zorunda? Olmak zorunda. Hızı olmayan bir araç yavaşlar mı? Tabii ki hızı olacak. Doğru. Aa, normalde ders bitmiş. Arkadaşlar siz, sizin de benim de beş dakika sonra dersimiz var. O yüzden dersi bitiriyorum. Tamam. Evet, hemen şunu çözelim o zaman. T iki T üç aralığında aracın hız vektörü ile ivme vektörü aynı yönlüdür. T iki T üç hızlanmış. Hızlanan hareketlerde hızla ivme aynı yönlüdür. Doğru. T bir T iki aralığında araç sabit hızla hareket etmektedir. Hayır. Konum değişmediği için araç durmuş arkadaşlar. Cevap bir iki olacak. Görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Hayırlı günler arkadaşlar.